Herkese Gizli Oda kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yani şimdi başladım, yeniden başladım. Şöyle bir çabuk çabuk ben yapacağım. Sizin vaktinizi öldürmeyeceğim, yani beş dakika olacak. Geçen Clash of Clans videosu baktım çok uzun. Onun için şunları bir yükselteyim ben. Siz gidin ben çabuk çabuk çabuk. Çabuk yapacağım. Evet, altıncı seviye olduk. Klana yapmak istiyorum on bin. Bunun olmuyor. Şimdi bir defa da şunları yapacağım. Şunu. Tamam. Tamam, yaptık. Şimdi şunları bir daha yükseltmem gerekiyor galiba. üç, bu iki. Tamam, şunu da yükseltmek lazım bir defa. Param yok. Bir daha fullleyeyim. Tamam. Her şey galiba diğer seviyeye kaldı. Şunu bir yükselteyim. Oo, param gitti. Bayağı param gitti. Şimdi şu belediye binasını yükselteceğim ama param yok. Fullleyeyim yine. Fullüyorum hep. Oo, güzel. Yapalım. üç saat diyor ya. Tamam, ben saldırayım. Şunları da yükseltelim bir. Tamam, para verdi. Şunu da yükselteyim. Tamam, levelimiz yedi oldu. Artık şunları yapayım. Saldıralım. Eşleşme bulalım. Video dediğim gibi çok uzun sürmeyecek. beş dakika sürecek. Ee, aranıyor. Biraz çabuk aransan. Bu ne ya? Oo, şunun ganimeti çok güzel. Lan ben okçu eğitmedim. Allah kahretsin, okçular nerede?
Hadi hadi. Hadi bir çabuk olun ne olursunuz. Lan. Gitti lan o kadar para. Sinir oldum ha. Siz niye eğitilmediniz lan? İksir de yok. Tamam şu dört tane eğitelim. Hadi hadi hadi. Lan iksir yok yine. Ya iksir niye yok? İksir yok. Saldırmalıyım. Çok az. Ara ara hadi. Para yok ya bunlarda. Para var ama nerede bilemiyorum. Saldırıyorum. Tamam şuraya biraz okçu bul gönderdim. Tamam biraz para geldi. Tamam parayı aldık, çıkalım. Bin tane iksir aldık, güzel. Eğitelim şimdi. Yetmez ki. Yine de yetmedi lan. Ne biçim oyun lan bu. Adam sinir oluyor. Neyse arkadaşlar video bitirelim zaten beş dakika demiştim. dört dakika kırk saniye oldu. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Emeğe saygı, abone olmayı da unutmayın. Ee, hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.